Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün iki bin yirmi üç senesinin Kasım ayının yirmi sekizinci günündeyiz. Sabahleyin. Tabii, e, Salı günü diyelim. Önce bir tarih atarak başlayalım ama benim bugünkü amacım böyle bir tarih atıp ondan sonra da daha belki uygulamalı denilebilecek bazı konulara yaklaşmak. Bu yaklaşımı da çok dar bir, e, perspektiften değil de mümkün olduğunca geniş, geniş bir felsefi perspektiften yaparak bu güneş saatleriyle ilgili yaptığımız aslında güneş takvimi, e, kurma, e, bir sistemi oluşturma ve yorumlama teşebbüsümüzle bunları birleştirelim. Şimdi, e, benim Evrensel Denemeler kitabımda bu konuyla ilgili bazı düşüncelerimi ve meraklarımı deneme formunda yazdığım bir iki deneme vardı. Şimdi, e, onları da tabii gündeme getirmek istiyorum. Şu anda mesela öyle bir kurgu, kurgu yaptım ki o iki bin on iki senesinde yayınlanmış Evrensel Denemeler adlı, e, denemelerin derlendiği kitapta zaman hakkında yazdığım, zaman hakkında başlıklı bir denemenin başlığındaki zaman hakkında ibaresinin birinci kelimesinin Z harfine, e, zamanı ölçmeye saat ile olsun, takvim ile olsun, mevsim ile olsun bunu, e, bilmeye matuf amatörce ama ciddi çabalarımızın bir aleti olan gnomonun yahut da fiziki cisim olarak tarif edersek takriben boyu yedi santim olan, ucu sivriltilmiş ve küre haline getirilmiş ve kaidesinin üzerine oturtulmuş gölge veren çubuğun gölge bitim ucunu Z harfine denk gelecek şekilde ayarladım. Ve dolayısıyla görsel olarak kendimi şartlayarak bu daha önceki dönemde belki yirmi yıl önce düşünmüş olduğum ve yazmış olduğum düşüncemi bugünkü, e, araştırma gündemimle ve düşünce gündemimle görsel olarak da iltisakladım. Şimdi önce onu bir tespit edelim.